Pinokyonun gerçek yüzü. Pinokyo, dünya çocuk edebiyatının başyapıtlarından birisidir. Romanın dışarıya lanse edilen teması, yalan söylemek bir çocuğun sahip olabileceği en kötü huydur ifadesi oluşturur. Ancak gerçekte durum böyle değildir. Pinokyo küçük bir çocuğa dönüşen bir kukladır. Fakat bu kukla akıllı, uslu bir çocuk olma niyetine rağmen daha önceki yaramazlık, tembellik, umursamazlık ve müziplik alışkanlıklarını bırakamaz. Bu alışkanlıkları onun başında olmadık işler açar. Roman birçok kez filme alındı, sahnelendi, animasyon ile canlandırıldı. Eserin evrensel barışı Disney'in Pinokyo'yu bin dokuz yüz otuz dokuz senesinde film kahramanı yapmasıyla daha da arttı. Pinokyo Yayın Evi adı bilinmeyen yazarlara Pinokyo'nun Sırrı, Pinokyo'nun Arkadaşı, Pinokyo'nun Afrika'da Gezisi gibi isimlerde pek çok Pinokyo kitabı yazılmıştır. Türkçe'ye pek çok kez çevrilen eserin ilk çevirisi bin dokuz yüz kırk dört yılında Ragıp Önel tarafından gerçekleştirilmiştir. Bilinen ilk hikaye yaşlı ve yalnız bir marangoz olan Geppetto Usta bir kütükten kukla yapar ve ona Pinokyo ismini verir. Pinokyo etten kemikten olmasa da tahtadan bir çocuk haline gelir. Geppetto onu evladı olarak benimser, onu okula gönderir. Yaramaz bir çocuk olan Pinokyo babasının sözünü dinlemez. Emek vermeden kazanmak ister ve bütün parasını kaybeder. Zor durumu düşünce bir mavi orman perisi yardımına yetişir. Ona ilgi ve şefkat gösterir. Pinokyo periye yalan söyledikçe burnu uzamakta ve herkes yalan söylediğini fark etmektedir. İyi bir çocuk olmaya çalışan Pinokyo bir gün denizde yüzerken büyük bir köpek balığı Pinokyo'yu yutar. Pinokyo balığın karnından babasıyla karşılaşır. Uzun zaman önce balık tarafından yutulan Geppetto Usta artık çok halsizdir. Pinokyo balığın karnını gıdıklayınca huylanan balık ikisini de kusar ve Pinokyo ile babası eve dönerler. Pinokyo hasta babasına bakar. İyi kalpli uslu bir çocuk olan Pinokyo, Mavi Peri tarafından gerçek bir çocuğa dönüştürülür. Carlo'ya bu hikayeyi yazmakta esin kaynağı olan şey neydi? Ve hangi amaçla Pinokyo'yu kaleme almıştı? Birçok farklı tema varken insana neden çocuklar için burnu uzun bir kukladan bahsedilir ki? Bu uzun burun sizlere neleri çağrıştırıyordu? Bu soruların cevabı uzun yıllar çocuklara olan sevgisi ve bundan kaynaklanan hayal gücü olarak cevaplanmıştır. Oysa bu cevap gerçekleri şirin gösterme çabasından öteye geçmemiştir. Ölümünden yıllar sonra ortaya çıkan notlarında Pinokyo'nun korkunç yüzü gözler önüne serilmiştir. Collodini'nin yaşadığı bin sekiz yüzlerin Floransa'sı, Dante'nin dev eserlerinin verildiği, Da Vinci'nin büyük sanatının eserlerinin vücuda getirildiği, şaşalı günlerden çok uzun İtalya'nın en gerici ve bağnaz şehriydi. Bu yüzden geniş kitlelere, özellikle gelecek nesil olan çocuklara ulaşabilecek basın yayın organlarından kendilerine bağlı üyelerine kilise tarafından yasak ilan edilen tüm olgulara karşı gizli bir propaganda savaşı başlatılmasına karar verildi. Bu yasaklar masum gösterilerek yeni nesillere aktarılmalıydı. Pinokyo'nun ilk yayınlandığı yıllara baktığımızda Floransa'daki çocuklar eserlerinden bir patlama olduğunu görürüz. Corradini de cemiyetin bu talimatına uyanlar arasındaydı.
Daha sonra bu zanaatkarlardan esinlenerek Garbedino'yu Geppetto haline getirdi ve Pinokyo'yu kaleme aldı. Pek çok kişinin dedikodularını duyduğu Floransa'da bu durum halka öylesine bir subliminal mesaj vermiştir ki bin dokuz yüz ikilerde dünyanın ilk cinsel alışveriş dükkanı Floransa'da açılmıştır.